Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Deva Holding teknik analiziyle karşınızdayım. Deva Holding'e baktığımız zaman 31.91 ve 32.53'te direnç fiyat aralığımız bulunuyor. Buranın kırılması önemli yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmemiz için. 30.92 ve 30.27'de destek fiyat aralığımız bulunmakta. Daha önce burada bir çanak formasyonu oluşmuş. 27.06 civarı ve 27.06'nın kırılmasıyla birlikte yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmişiz. Şimdi eğer 31.91'i kırabilirsek hacimli bir şekilde yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken husus ikili tepe formasyonu oluşabilir. Yani oluş ihtimallerden bahsediyorum. Oluşma ihtimali var. O yüzden dikkatli olmanız da önem arz ediyor. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim burada. 31.91 ve 32.53'ün kırılması önemli. Buraları test edip kıramazsak ikili tepe formasyonuyla karşılaşabiliriz. Ondan sonra bir sert bir düşüş gelebilir. 27.06'da daha önce burayı kırmıştık. 27.06'nın altına sarkmadıkça orta ve uzun vadede yukarı yönlü bir hareket bekliyorum Deva Holding'den. Şimdi günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman 9 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapatmışız. 9 günlük hareketli ortalamamız 30.54'e tekabül ediyor. 5 günlük hareketli ortalamamız 31.07'ye tekabül ediyor. 5 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Şimdi şöyle de bir şey var. Yani bu direnç noktaları da kırılabilirse yukarı yönlü güzel bir hareket gelebilir. O yüzden direnç noktalarını takip etmemiz çok önemli. 20 günlük hareketli ortalamamız 29.01'e tekabül ediyor. Şu anda 20 günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde bulunuyoruz, hareket ediyoruz. RSI indikatörüne baktığımız zaman şu anda 81.65'e tekabül ediyor. Aşırı alım bölgesinde hareket ediyoruz. Hareketli ortalamamız da yataya bağlamış gözüküyor. Stokastik indikatörümüze baktığımız zaman şu an 84.25'e tekabül ediyor. Yine aynı şekilde aşırı alım bölgesinde hareket ediyoruz. Ve hareketli ortalamamızda az bir şey yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. Burada önemli olan yine dediğim gibi direnç bölgeleri. Direnç bölgelerini hacimli bir şekilde kırabilirsek yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. Deva Holding'in piyasa çarpanlarına baktığımız zaman ilaç ve sağlık sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalaması 7.0'mış. Deva Holding şu anda 3.0 ile sektör ortalamasının altında bulunuyor. Fiyat kazanç FK'ya baktığımız zaman sektör ortalaması 19.9'muş. Deva Holding 8.9 ile burada da sektör ortalamasının altında bulunuyor. Firma değeri bölü FAVÖ'ye baktığımız zaman sektör ortalaması 15.3'müş. Deva 8.3 ile burada da sektör ortalamasının altında bulunuyor. Sektör ortalamasının altında bulunması önemli. Şirket için olumludur. Olumlu bir rasyoya sahip olduğunu gösterir. Piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman sektör ortalaması 2.9'muş. Deva 3.0 ile 0.1 kadar sektör ortalamasının üzerinde bulunmakta. Şu anda görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır.
Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.